Merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir multitool aldım. Uzun süredir araştırıyorum. Bir model var. Bu modeli birkaç tane marka kullanıyor. Ee, İzeltaş markası, bir de Riken markası. Ee, aralarında fiyat farkı var. O yüzden e, İzeltaş değil bunu tercih ettim. Ama ürünler aynı. İçinden bir kılıf çıkıyor. Güzel bir kılıf. Evet. Ürünümüz bu. Ekipmanımız bu. En bilindik özelliği pense özelliği var. Evet. Keski özelliği var. İçten yaylı. Burada bir bel takma klipsi var. Evet. Güzel ölçülerde bir bıçağı var. Bu multitool'da kilit özelliği var. Kilide basmadan kapanmıyor. Diğerlerini çıkartalım. Şöyle. Burada bir konserve açacağı ve ucunda küçük bir düz tornavida olarak kullanabiliriz. Burada daha ince bir düz tornavida var. Minik. Evet, burada çok hoşuma giden bir makası var. Gerçekten tok bir makas, kalın, etli bir makas. Böyle gösterelim. Kesiş çok güzel. Bunun yanında şöyle kapatalım. Kablo halat kesici dediğimiz şöyle tırtıklı bir bıçağı var. Diğer tarafa geçelim. Burada bir güzel bir testeresi var. Şöyle e, çift ağızlı, zikzaklı bir testere. Şurada bir ufak tahtayla deneyelim. Gördüğünüz gibi güzel kesiyor. Tabi buna doğada kalın dallarla da denemek lazım. <clears throat> Bunun yanında bir büyük bir tornavidası var. Yıldız tornavida. Yanında şöyle geniş bir düz tornavida var. Şöyle kapatalım. Burada bir E'si var. Burada bir cetvel var. Arkada bir E var. Burada sağlam kalın etli bir E. Ürün bu kadar. Bence en gerekli malzemeleri koymuşlar. En gerekli parçaları koymuşlar. Bundan fazlası bana lazım değil açıkçası. Yani şu pensesi gerçekten kalın, güçlü bir pense. Bununla çeşitli teller kesilebilir. Şöyle elimin altında çok kalın bir tel yok ama şöyle bir teli deneyelim hızlıca. Şöyle kesiyor. Deforme de olmasın. O kadar yumuşak bir telde. Tabii daha kalın telleri de denemek lazım. E, İleride bir sorunla karşılaşırsam kullanma, kullandıktan sonra tabii ki bildiririm.
Bir fiyat performans ürünü bence. Fiyatı ben yaklaşık bin üç yüz liraya aldım. Buradaki dolar karşılığını yazarım ekrana. Ee, uygun bir ürün almak istedim çünkü ben bunu arabaya koyacağım. Acil durum çantasına koyacaktım bir tane daha. O yüzden ucuz alayım dedim. Diğerini Leatherman alacaktım. Ama şu an Leatherman alır mıyım? Çok emin değilim açıkçası. Almaya da bilirim bundan. Bir tane daha alabilirim. Bakalım. Biraz daha kullanmam lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen bir yorum bırakın. Beğenin ve takip etmiyorsanız takip edin. Zaten izlenmelerimiz çok az. Kısıtlı bir kitle var Türkiye'de hazırlıkçılar için. Bir yorum video çekmeye şevklendiriyor bizi. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hazır ve güçlü kalın.